Yarışmacılar tek sıra halinde ilk turun olduğu bölgelere ilerliyoruz. İtmeyin birbirinizi. Koreli olun acık.
Sonra domuzcukta kaç paranız birikti bakalım bakalım. Ebesinin. Hayır beyefendi, sizin. Sayın oyuncular, sayın diyorum çünkü push demem yasak. Diğerinin kafasına sıkıyoruz. Kolay gelsin. Selam, çay var mı ya? Kırmızıda kıpırdayan eleniyor. Evet, hadi bakalım. Nuran çay koy, oyun başlıyor. Bedirhan tamam geç yerine. Hadi oyun başlıyor. Allah Allah ya. Abi sana basınca şut çekmiş oluyor muyuz diyen dingil nerede? Aa, ölmüş galiba. doksan biriniz elendi. Yani öldü. Alın, isyancınızı geri getirdik. Dün otuz beş kişi hakkın rahmetine kavuştu. Aranızda kendini hala Kaptan Güney Kore sanan varsa başka diziye canım. Beni niye öldürmediniz lan? Söyleyin, niye öldürmediniz? Üçgen durdur şunu. Ölmeyi göze almıştım. Polat Alemdar mısın amına koyayım? Geç yerine Bedirhan, yeter ya. Oylama başlasın. Bedirhan oy kullanacak mı? Bedirhan bak, ayağa kalkmazsan Kılıçdaroğlu gibi referandumda ikametgahını almadın sayacağız. Yani oyunlara devam. Oğlum çok eğleneceğiz ya. Bildiğin saklambaç oynuyorsunuz oğlum. Mavi takım saklanacak, kırmızı takım bulacak. Saklambaçtan farkı yakalanan ebelenmiyor. Ebesiyle tanışıyor. Peki öldüremezsek? Hiç endişelenmeyin, biz sizi öldürürüz. Evet, kırmızı takım, mavi takım saklandı. Hadi içeri bakayım. Nermin çay koy, bu oyun çok saracak bak. Yavşak olanlarınız hayatta kaldı. Mal olanlarınızsa öldü. Şu an organlarını alıyoruz hatta. İnsan bir ders alır, der ki bu para bana yeter gideyim. Bu neyin hırsı amına koyayım. Neyse hadi yarınki oyunda konuşuruz. Evet arkadaşlar, kaldınız dokuz kişi. Ne dokuz amına koyayım, sekiz kaldık. Bebek de yarışıyor.
Kara abi ayıp yani.
Saçma saçma konuşmayın, tövbe tövbe. Zıkkımı yiyen arkadaşlar, olay basit. Aranızdan üç kişiyi kararlaştırıp eliyorsunuz. Sonra da yolunuza gidiyorsunuz. Oyun bu kadar mı la? Aynen, beğenemedin mi? Squid. Squid. Günaydın. Squid. Bedirhan sustur şu bebeği. Final oyunumuzun adı sona kalan parayı götürür. Hadi bakalım, kolay gelsin. Oğlum mikrofonu kapatsanıza, tuvalette olduğum anlaşıldı ya. üç yüz otuz üç. Esselam.